Deniz Baysal beş Nisan bin dokuz yüz doksan bir tarihinde İzmir'de ailenin en küçük çocuğu olarak doğdu. İlk öğrenimini Karşıyaka İlköğretim Okulu'nda tamamladı. Teğmen Ali Rıza Akıcı Anadolu Lisesi'nden mezun oldu. on yaşından itibaren İzmir Karşıyaka Belediye Tiyatrosu'nda oyunculuk eğitimi almaya başladı. Aynı zamanda on yıl tiyatro oyunculuğu yaptı. Sonra da çocuk oyunlarında oynadı. Tiyatro hocasının teşvikleri ve destekleriyle oyunculuğa başladı. Bir dönem basketbol oynuyorken burnuna top çarptı ve burnunu estetik yaptırmak zorunda kaldı. Reklam filmlerinde oynayan Baysal ilk dizi oyunculuğu kariyerine iki bin on bir yılında Derin Sular dizisinde Hilal Altınbilek, Şükrü Özyıldız ile beraber başladı. iki bin on iki yılında senaryosu Mahsun Kırmızıgül'e ait olan Babalar ve Evlatlar filminde oynadı. iki bin on dört yılında başrollerini Berna Laçin, Sinan Tuzcu ve Burak Hakkı'nın üstlendiği Aşk Ekmek Hayaller dizisinde Uğur'un yıllar önce izini kaybettiği annesinin katilinin kızı Karaca karakterini canlandırdı. iki bin on dört yılında ise Kaçak Gelinler dizisinde rol aldı. iki bin on altı yılında başrollerini Deniz Baysal ve Burak Serdar Şanal'ın paylaştıkları Rüzgarın Kalbi dizisinde Cezmi Baskın, Ahmet Saraçoğlu, Başak Daşman, Müge Akyamaç ile birlikte oynadılar. iki bin on yedi yılında Star T V ekranlarında yayınlanan başrolünü Hazan Kesal, Afra Saraçoğlu, Deniz Baysal, Mahir Günşiray, Çağlar Ertuğrul, Tolga Güleç, Alp Navruz ile paylaştığı Fazilet Hanım ve Kızları dizisinde Hazan Çamkıran karakterini canlandırdı. Deniz Baysal yedi Eylül iki bin on dokuz tarihinde Kolpa grubunun solisti Barış Yurtçu ile evlendi. iki bin yirmi bir yılında yapımcılığını Timur Savcı ve Burak Sağyaşar'ın yaptığı, senaryosunu Ethem Özışık'ın yazdığı, yönetmenliğini Yağız Alp Akaydın'ın yaptığı, konusu Milli İstihbarat Teşkilatı'nda çalışan özel bir ekibin iş hayatı ile birlikte özel hayatını da konu edinen Teşkilat adlı televizyon dizisinde Çağlar Ertuğrul, Deniz Baysal, Mesut Akusta, Ezgi Eyüboğlu, Tuncer Salman, Ezgi Şenler, Mehmet Usta, Nihat Altınkaya, Yavuz Bingöl, Serdar Yeğin başrollerde oynadı.